Kıymetli dava arkadaşlarım, İYİ Parti, Cumhuriyet tarihinin gördüğü en ceberut iktidarın Türkiye'yi ve Türk milletini maruz bıraktığı yoksulluk, yolsuzluk ve yasakları ortadan kaldırmak, tek adam rejimini aşmak için hayatını, işini ve geçmiş mensubiyetlerini bir kenara bırakan cesur vatanseverler tarafından kurulmuştur. İYİ Parti, istikbalini şahısların akibetine bağlamış bir lider partisi değil, Türk milliyetçilerinin devlet yönetme arzusunu temsil eden büyük Türk milletinin partisidir. İşte bu hedef dairesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel ilkeleri istikametinde kişi hak ve hürriyetlerini, hukukun üstünlüğünü, adil bir devleti, liyakatli bir bürokrasiyi ve nihayetinde Türk milletinin tüm mensuplarının huzur ve refah içinde yaşadığı bir Türkiye'yi inşa etmek amacıyla kurulmuş bir siyasi harekettir. Bu siyasi hareketin müktesebatının, hafızasının ve aklının hiçe sayılarak tutarsız ve duygusal kararlarla yönetilmesi karşı karşıya kaldığımız bu büyük ağır yenilginin en büyük sebebidir. Siyasi mücadelemizin herhangi bir noktasında bu siyasi harekete emek vermiş, haksızlığa uğramış ama yine de yılmadan mücadele etmiş dava arkadaşlarımızın ödedikleri bedellerin, yaptıkları fedakarlıkların tarihsel olarak da şahidiyim ve farkındayım. Haklarını teslim etmeye, emeklerinin karşılığını vermeye, veremediklerimizle de helalleşmeye geliyoruz. 100 yıl sonra yeniden Türk milliyetçilerini, Türk vatanseverlerini, Türk yurtseverlerini, Cumhuriyeti kuran ana fikri iktidar yapmaya geliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle tüm dava arkadaşlarımızı 8 Nisan Pazartesi günü saat 13'te genel merkezimizde yapacağım basın açıklamasına davet ediyorum. Sağ olun, var olun şimdiden iştiraklerinizden ve katkılarınızdan dolayı Allah'a emanet olun efendim.